Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle beraber Skibidi Tuvalet versus Kamera Adam oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ya bir kişi ne ya? Şunu alayım bari. Oh, yedi kişi olduk. Şimdi birazdan başka birilerini alacağız. Şöyle. dokuz kişi olduk. Yeterli değil. on beş kişi daha lazım. Ha, tamam, doğru. Hop. Hop. Skibidi tuvaletler gidin lan. Skibidi tuvaletler. Ben kamera adamları tutuyorum arkadaşlar. Siz hangi hangi takım tutuyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara beklerim sizi. Hop. on beşimizi alalım hemen. Hop. Hayır. Hayır be ya. İstememiştim ama. Gebert. Arkadaşlar bu arada neden hep kısa video, video atıyorsunuz derseniz e, hep hep telefonumda sorun oluştuğu için e, neydi yeterli boş alanın yok diyordu arkadaşlar. O yüzden bu dolay bu sorun dolayı için hep e, küçük kısa videoyu attım arkadaşlar, yani video ama atmayayım yani. Şimdi ben köye gideceğim yani. O yüzden yani bol bol video atmam gerekir arkadaşlar. Orada birazcık video atmamaya başlayacağım. Çünkü arkadaşlar orada boş boş duracağım. Çünkü tatilde şey falan yapacağım. Test kitabı falan çözeceğim arkadaşlar. O ondan dolayı yani çok video atamayacağım. Video atmaya çalışacağım arkadaşlar yani. Yani atmayacağım diye sorun yok. Yani bir yeter yani, ölüp ölüp duruyoruz burada, ne konuşuyoruz ya. Lan bir kişi yerden bir kişi aldık ya. Öldüler onlar da. Ve gittin kardeş. Bak bak kardeş bak. Kardeş bir gidin lan. Vallahi gebertirim ha sizi. Şöyle uzaklaştırıyor silahları. Yani öldüre öldüre uzaklaştırıyor. Çıkın lan. Hop. Hop. Ay şurada durayım da. yirmi beş gelecek biraz değil mi? Geldi. kırk sekiz elli bir olduk ya. Neredesin? Hayır on oldu. <laughs> Ya elli bir ile gitseydik bitirirdik oyunu. Arkadaş bu skibidi tuvaletler arkadaşlar çok güçlü. Vallahi ya. Al. Tek kişi kaldı. Ve altı kişi. Normalde sekiz kişi olmamız gerekirdi. Ha, şimdi sekiz kişi olduk. Şimdi on bir kişi alacağız. yirmi üç kişi olduk lan. Geber lan, geber geber geber. Buraya geldik. Geberin oğlum. Lan oğlum üç kişi kaldık. Öf ya. Şöyle şöyle yirmi beşimizi alalım da.
Ama yeter ya. Ölüp ölüp duruyoruz arkadaşlar. Ölüp ölüp duruyoruz. Ben burada bir mola vermek istiyorum.